Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık sorularını inceleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. İlk sorumuza bakacak olursak, peygamberlerin görevleri nelerdir? Kısaca açıklayınız. İlk olarak peygamberlerin görevlerini bir sıralayalım. Tebliğ, tebyin, temsil, inzar, tebşir ve tezkiye. Evet arkadaşlar, tebliğ ne demek? Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan aldığı vahiyleri eksiksiz bir şekilde insanlara iletmesidir. Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara eksiksiz bir şekilde iletmesidir. Evet arkadaşlar, tebliğ görevi bu şekilde. Tebyin görevine geldiğimiz zaman ise tebyin Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara açıklamasıdır arkadaşlar. Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara açıklamasıdır, anlatmasıdır. Evet arkadaşlar, temsil görevine geldiğimizde temsil görevi ise peygamberin hayatıyla, yaşayışıyla, davranışlarıyla, hareketleriyle insanlara örnek olmasıdır. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Peygamberlerin yaşayışlarıyla insanlara örnek olması. Evet arkadaşlar, inzar görevine geldiğimizde inzar görevi peygamberlerin insanları uyarmasıdır. Yanlış yaptıkları yerde, hata yaptıkları yerde veya bunları bunları yaparsanız eğer Allah sizi cezalandırır diye uyarmasıdır. Peygamberlerin insanları uyarması diyebiliriz. Peygamberlerin insanları Uyarması. Tebşir görevine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, peygamberlerin insanları müjdelemesidir. Eğer bunları bunları yaparsanız Allah sizi ödüllendirecek, sizi cennetine alacak diye onları ne yapması? Müjdelemesi. Peygamberlerin insanları müjdelemesi. Tezkiye görevine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar, peygamberlerin insanları kötü huylardan uzaklaştırmaya çalışmasıdır. Peygamberlerin insanları kötü huylardan uzaklaştırmaya çalışması. Evet arkadaşlar, peygamberlerin görevleri bu şekilde: Tebliğ, tebyin, temsil, inzar, tebşir ve tezkiye. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelelim. Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin temel amacı nedir? Evet arkadaşlar, Cenab-ı Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin temel amacı insanları doğru yola yönlendirerek onları dünya ve ahirette mutluluğunu sağlamaktır. Ayrıca arkadaşlar, insanların kendilerini, hayatın anlamını, görev ve sorumluluklarını bilmesini sağlamaktır. Evet, yazalım. İnsanların doğru yola yönlendirerek onların dünya ve ahirette mutluluğunu sağlamak. Ayrıca insanların kendilerini, hayatın anlamını, görev ve sorumluluklarını bilmelerini sağlamaktır.
Evet arkadaşlar, Cenab-ı Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin temel amacını bu şekilde açıklayabiliriz. Üçüncü sorumuza gelelim. Suhuf nedir? Hangi peygamberlere suhuf gönderilmiştir? Evet arkadaşlar, Cenab-ı Allah ilahi kitaplar yolluyor. Bir de ayrıca suhuf göndermiştir bazı peygamberlere. Suhuf nedir? Suhuf aslında sahife kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Suhuf. Sahife kelimesinin çoğuludur suhuf. Yani sayfalar demektir. Türkçesi sayfalar. Sayfalar diyebiliriz. Peki hangi peygamberlere sayfa göndermiştir? Yazalım. Hazreti Adem'e 10 sayfa, Hazreti Şit Aleyhisselam'a 50 sayfa, Hazreti İdris Aleyhisselam'a 30 sayfa, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ise 10 sayfa suhuf verilmiştir arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzu da bitirdik. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda ne diyor bize? İlahi kitapları ve kendisine verilen peygamberleri kronolojik sırayla yazınız. Evet arkadaşlar, kronolojik sırayla yani tarih sıralamasına göre yazdığımızda ilk olarak ilk kutsal kitabımız hangisi? Hazreti Musa'ya verilen Tevrat. Evet arkadaşlar, Tevrat Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa Aleyhisselam Tevrat gönderiliyor kendisine. İkinci kutsal kitabımız Zebur. Zebur kime gönderiliyor? Hazreti Davut Aleyhisselam'a. Hazreti Davut Aleyhisselam'a. Üçüncü kutsal kitabımız İncil. İncil kime gönderiliyor? Hazreti İsa Aleyhisselam'a. Ve son kutsal kitabımız, bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim kime gönderiliyor? Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet arkadaşlar. Kronolojik tarihi sıralamasına göre ilahi kitapların gönderilişi ve gönderildiği peygamberler bu şekilde. Bir sonraki sorumuza geçelim. Felak suresinin 3 özelliğini yazınız. Evet arkadaşlar. Felak suresinin 3 özelliğini yazalım. İlk olarak Felak suresi adını birinci ayette geçen felak kelimesinden alıyor arkadaşlar. Felak ne demek? Sabah aydınlığı, şafak gibi anlamlara geliyor. Bunu yazalım ilk olarak. Adını ilk ayette geçen sabah aydınlığı, şafak gibi anlamlara gelen felak kelimesinden alıyor değil mi arkadaşlar? Felak. Evet arkadaşlar. İkinci bir özelliğini yazalım. Nas ve Felak suresi birlikte Muavvizeteyn olarak isimlendiriliyor. Muavvizeteyn ne demek? İki koruyucu şey, iki koruyan anlamına geliyor arkadaşlar. Nas suresi ile birlikte Nas ve Felak sureleri Muavvizeteyn olarak isimlendiriliyor arkadaşlar. Ne demek muavvizeteyn? İki koruyucu anlamına geliyor. Üçüncü özelliğini yazacak olursak, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah ve akşam kötülüklerden korunmak için üçer defa okunmasını tavsiye etmiştir bizlere. Peygamberimiz sabah ve akşam kötülüklerden korunmak için üçer defa okunmasını tavsiye etmiştir. Evet arkadaşlar, 6. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık sorularımızı inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım istifade etmişsinizdir. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.